Deşifre Almanya'dan canlı yayında. Cemaat, Türkçe Olimpiyatları birincisi 13 yaşındaki bir kızı nasıl siyasi malzeme yaptı?
Sussan olmuyor, susmazsan olmaz.
Paralel yapı sınav sorularını nasıl ele geçirdi, kimlere servis etti? Emniyet içinde paralel yapıya karşı duran polislerin başına neler geldi? Çarpıcı dosya Deşifre'de.
Efendim iyi akşamlar. A Haber ekranlarından canlı yayınlanan Deşifre programıyla karşınızdayız. Deşifre'de bu akşam iki ayrı bomba gibi dosyamız var. Dosyalarımızdan ilki Almanya'dan. Tuhana Güney henüz 13 yaşında. Fethullah Gülen cemaatinin hazırlamış olduğu, organize ettiği Türkçe Olimpiyatları yarışmasının Almanya elemelerinde 3 kez üst üste Tuhana birinci oldu. Ancak genç Tuhana bu zaferinin mutluluğunu yaşayamadı. Çünkü hiç bilmediği, anlamadığı bir siyasi hesaplaşmanın tam ortasında buldu Tuhana kendisini. Tuhana'nın öyküsü birazdan dinleyeceğiz. Ayrıca Almanya'dan Tuhana ve ailesi canlı yayın konuğumuz olacak. Dosyalarımızdan ikincisi ise paralel yapının mağduru olan polis memurları ilk kez bu ekranda canlı yayında yaşadıkları mağduriyetleri anlatacak. Efendim şimdi Tuhana'nın hikayesi, ardından canlı yayında karşınızdayız.
Gülen cemaatinin Türkçe Olimpiyatlarının Almanya finali Münih'te düzenlenmişti. Olimpiyatlar cemaat kanalları tarafından da canlı olarak yayınlanmıştı.
Gün olur yerle yeksan olurum. Gün olur şahı devri devranda. Kanun üstüne kanun yapsalar.
Türkçe dalında Tuhana Günay üçüncü kez birinci olmaya hak kazanmıştı. Ona bu dereceyi getiren şarkı ise Sezen Aksu'ya ait olan Hakim Bey şarkısıydı.
Eyvah. Sussan olmuyor, susmazsan olmaz. Dil dursa Hakim Bey, tende can durmaz.
Türkçe Olimpiyatlarının ertesi günü cemaat gazeteleri 13 yaşındaki Tuana'nın söylediği şarkıyı manipüle etmeye çalışmıştı. Habere verilen başlıkla başbakana imalı gönderme yapılmaya çalışılmıştı. Ayrıca cemaat medyasının bir yazarı şarkı üzerinden yine başbakanı köşesinden hedef almıştı.
Gelsin jandarma, polis karakoldan. Fikrim firarda, mapusa sığmaz eyvah.
Cemaat medyasında çıkan bu haberlerin ardından Tuana ve ailesi bu şarkıyla cemaatin başbakanla olan kavgasında alet edildiklerini söyledi. Tuana'nın ailesi basına yaptıkları açıklamada başbakan hayranı olduklarını söylemiş, organizasyon sorumlularını da dava edeceklerini vurgulamışlardı.
İki cihanda eyvah.
Gülen cemaatinin düzenlediği bu yarışmada şarkı da iddiaya göre aslında bilinçli olarak seçilmişti.
Sussan olmuyor, susmazsan olmaz. Dil dursa hakim bey, tende can durmaz. Yazsan olmuyor, yazmazsan olmaz.
A Haber'in bu skandalı haberleştirmesinin ardından cemaat medyası A Haber'i 13 yaşındaki bir çocuk üzerinden yalan haber üretmekle suçladı. Peki gerçek neydi? Tuana ve ailesi şimdi deşifrede.